Böyle çekiyor.
<laughs> Dedim bir şey de yok. Şahin yanıma gelsin diye.
Ay, bu kim?
He?
Bu karşıdaki kim?
<laughs> Şahin Efendi.
Hı.
Hoş geldin, sefa geldin. Allah'a şükürler olsun. Bugün bu şeyliği Emine yaptı.
Yani Emine Hanım.
Evet.
Kaç sene olduydu sen e, bu kapıya geleli?
Bilsem söylerdim de unut,
Bu kapıya geleli kaç sene oldu?
altmış beşten desene.
unuttum gittim.
Nasıl unutuyorsun ya?
altmış beşten desene.
Kaç seneden beri bu evdesin? Kaşgarların çilesini çekiyorsun.
Çok çile çok çektim ya Şahin.
altmış beşten desene sen.
Niye niye çile çektin?
Niye mi? E, herkesin ayrı ayrı hep şeyse görevi var. Kiminin açlığı var, kiminin malı bakılacak, kiminin boğazına pişecek. Her şey vardı işte. Geldi geçti bugünler. Şükür Allah'ıma.
Kaç sene olmuştur ki? Kaçta geldin sen?
Söylesene Allah.
Neyse.
Kaç yılında evlendin babamla anamla?
altmış, yetmiş beşe.
Ne yetmiş beşi ya?
Ha.
Sen beş yaşındaydın Şahin.
Yok.
yetmiş beş yaşında. Ya kaç sene oldu?
altmış, altmış, altmış beş, altmış beş.
beş. O zaman e, elli iki sene, elli iki sene olmuş.
altmış beşte geldi.
Ne kadar zaman gelmiş.
elli iki sene.
elli iki sene.
O
elli iki sene. Ve elli iki sene nasıl geldi geçti böyle?
Çok şükür Allah'ıma. Her sıkıntıyı da gördüm, hepsini normal karşıladım.
uç gibi geçti de.
Herkesine idare ettim.
Kaşkol kocamandan zopa yedin mi hiç?
Ya bir kere vurdu bak. Bak.
Ne zaman?
He?
Ne zaman?
Sonrası.
Çok eskiden, o yeni zamanlardaydı.
Niye? Haklı mıydın, haksız mıydın?
Cezaevinden geldiğimiz sıralardaydı.
Cezaevinden gelenden sonra mıydı o? Ya. Önceden mi diye.
Bu korkardıydı ya, küçük evde bilmez.
Bilmiyorum.
Niye dövüştüydünüz?
Bilmiyorum ki çocuklarımı dövüyordu, koşturamıyordu, ne bir şey vardı.
Yok ya, ineğe koyuyorum bir tane. Böyle babalar ya, yağmurluktu.
Hı.
Ben tarlaya gittim. Bunlara ineğe koyarım bir şey dedim. Bakıyor bakıyor ineğe koyuvermiyor. Bakıyor bakıyor ineğe koyuvermiyor. Ama işte ondan kafam biraz bozuldu. Sen buraya niye koymadın diye. Birkaç lira çaktım, çaktım da ona küreğe kübüsünü. Tarlada dövüş var.
Ben, ben de ne dedim sağ bilmiyorum.
Kürek küpüsü.
Sağ etmeyeceğim yok mu dedim.
Bilmiyorum ya.
Bir şey dedim hale yine.
İşte ya bir durdum ya ağzın gürültüsüne durmadık.
Ha odur dövüşümüz, çekişimiz. Oncacıktan ne?
Nasıl geçti peki yani böyle bir sadece bir ufak bir kürek kürek küpüsüyle <laughs>
Kriz.
Ha.
işi nasıl bu oraya kadar getirdiniz? elli bir senede bir dövüş.
Bir, bir dövüş.
Yani şimdiki zaman
Ne bileyim ben de bilmiyorum Şahin. Hep sabretmeyine, hep iyi karşılamayına. Öyle kötülük diye, o bunu dedi, ben buna şey yapayım, azar cefa edeyim, böyle bir şeyler aklımıza gelmedi. Yani hep iyilik düşündüm.
Bu kocaman kötü müydü? Başka?
Kocaman kötü olur mu canım?
Hoşuma da o da kötü olur mu ya?
Kocaman kötü olsa bile ben e, iyi, iyi kabul ettim hepsine. Geldik geçtik, ömür bitti. Çok şükür bugünümüze.
Yani Allah şükürler olsun.
Öyle kötü yine kötü olayım dersen her gün kötü olursun. İdare edeceğim. Dünya işi bu. Hepsi iyi olmaz ki. Öyle dünya işi işte, ne yapacaksın?
Nasıl uzun bir ömür sürüyor? Yani insan neler söylersin genç nesillere? Ne yapmaları lazım?
İyi olmaları lazım. Hep böyle kötülük düşünmemeli. Bu babunu dedi, ben de buna şey ihsan edeyim, çekiş edeyim dersen hiçbir huzur bulamazsın. Var, biz görüyoruz, başımızda var. Yani olmasa çok iyi. Kötülükten hiçbir şey.
Şimdiki zamanda biraz da kavga da çok basit, değil mi?
Öyle tabii. Anide çıkıyor hemen, anide. Ne bileyim, biz öyle bir şey yaşamadık Şahin. Şimdi az bir şey olsa bizim biraz zorumuza gidiyor, yaşlandık. Yani olmaması daha iyi.
Eskiden ufak tefek şeyler büyük şeyler olmuyordu. Yani hemen, değil mi?
Öyle tabii.
Aile arasında gidiyor.
Evet. Çok şükür Allah'ıma bu sene iyi.
E bu Kaşkalı Mustafa huysuz mu?
Huysuz huysuz.
Yok.
Baba da huysuz. Baba da çok huysuz.
Dayımla beraber oturuyoruz biz beraber. Severim ben dayımı.
Sen mesela dayı bulmuşlar.
Da seni sevdik diye hemen kıvrılma yanıma az titriyor.
Azıcık şımarayım az bir şey ya.
Ee,
Yok be.
Ha. Yani beni seviydi, şımarmaz.
He, sağ ol Allah razı olsun.
Telat, bu Mustafa, Kaşkalı Mustafa'yı nasıl tarif edersin?
On numaradır, on numara. Adam, adam gibi adamdır Mustafa.
Kaç üzerinden? Yüz üzerinden mi? Yüz üzerinden on numara mı?
Yok, yüz üzerinden yüz. Dayım iyidir, iyi. Dayılarımın hepsi iyi be, sıkıntı yok.
Gerçi kendin iyi olacaksın. Kendin iyi olmazsan kimse iyi olmaz.
He. Sen ne kadar iyi olursan karşıda da.
hem geliyor, elde aramayacağım. Biraz da kendinde arayacağım.
Aynen öyle.
Evet, hayat böyle. Yaş kaç anne?
seksen beş.
Uy.
seksen altı dört.
Korkma.
Biz de o yaşlara gele, gelirik de yani.
Dayı sen kaç yaşındasın lan?
Geleceğiz.
Belki. Nasip.
seksen dört.
Nasıl oluyor Binazı?
Sen o kadar yoksun, o kadar büyütme hemen.
Lan Binazı senden büyükmüş.
otuz dört doğumluyum, ne zahmet ya?
Sen otuz dörtlü müsün?
Ha.
Ula babam da otuz sekizliydi.
seksen üç.
Ulan ne
Babam da
otuz dört.
çocuktu ya.
yok, babam bundan dört ay.
seksen üç. E sen o zaman daha fazlasın anne.
Ben ondan büyüğüm ya.
Kaç yaş büyüksün?
İki yaş oluyor bunu.
seksen üç, seksen
otuz ikide o.
Sen otuz dörtlüsün.
otuz dörtte benim.
Ben otuz ikiliyim.
Ha.
Hesap et.
iki, iki yaş var. O seksen üçe seksen dört. seksen üç, seksen beş.
Bu seksen altıya giriyor.
seksen altıya gidiyor. Yani sen seksen dörde.
Ben seksen dörde giriyorum.
Girdik yani bu sene, bu sene içinde ya.
Maşallah yedi bin kere. Dayıma baksana Nelson Mandela gibi ya. Hiç adamın bir daha bu yen aşağı doğru indirse var ya. Aynen Nelson Mandela. Hugo Chavez gibi, Hugo Chavez gibi.
Az, az şişiyor, az. Çok şişiyor o zaman.
Ha, şişme la.
Çok met etme.
<laughs>
Binnaz yengem sana kızıyor ha biliyorsun. Şişirme onu diyor, şişirme.
Kızmaz o kızmaz.
Araba lastiği gibi patlar diyor.
Teşekkür ederim.
Uy, bunu şu gören bak görüyor musun? İnceliğe bak şurada zarafete bak. Oo.
Teşekkür ettik.
Lan ya, ne yani otur gel. Gel, ileri gel.
Enişte.
Yok afiyet olsun. Ana bunu nerede bulursa?
Ben bulurum ya.
Ulan bize gelince arkadaş Emine gür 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 ediyor Ford kamyonundan motoru gibi.
Nerede?
Nasıl enişte?
Ford kamyonu motoru gibi gür gür ediyor. Bize gelince ses yok. Şahin Hoca hazırlamışlar beş dakikada. Değil mi dayı?
Milliyetçi.
Bu Emine adama da geliyor değil mi enişte?
Yok daha gelmiyor. O da yaşlandı.
Nasıl yapıyordu?
Yaşlandı ya.
Nasıl oluyordu sen ne söylüyordun güzelce.
Pır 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 pır. Necdet hocam gelmedi ya.
Bunlar çoktan beri İstanbul'daydılar. Yeni geldiler daha.
He, enişte diyor, cenaze nerede diye. Orta camide diyorum. O da diyor ki ya ben diyeyim ama Hatip camide zannettim diye enişte diyor.
Hangi cenaze?
E, Dünyalan öldü ya hepsi.
Hangi dünya?
Osman'ın Feyzi'nin karısı vardı.
Ha.
Hmm.
Ben yiyordum ya, şeydeydim ben.
Hmm.
Çan, çan, çan. Çan başındaydık biz, program vardı. Seminerdeydik. Allah rahmet eylesin. Evet. Bugünün tarihi neydi işte, bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi beşi galiba ya. yirmi beş mi ya? yirmi altı. Bakayım hocam.
Cuma günü yirmi dört, on yirmi dördüydü.
Bugün ayın
Cumartesi bu yirmi beş galiba.
yirmi altısı hocam ya.
yirmi altı.
yirmi altı mı?
sıfır iki iki bin on yedi.
Evet, yirmi altı Şubat bir pazar günü iki bin on yedide bu çekimler yapıldı. Telat Çorbacı'nın balkonunda yaptık bu söyleşiyi. Balkonunda şöyle bir manzarasını istersem size gösterebilirim. Burası Çorbacı Mahallesi değil mi işte?
Hı hı.
Buraya gelen minibüsler Karaş'tan mı geliyor?
Şu karşıda görülen cezaevi var.
Minibüsler Karaş'tan mı buraya gelen Karaş'tan?
Puslu bir hava.
Ne dayı?
Buraya gelen minibüsler Karaş'tan mı kalkıyor?
Yok, bunların durakları var dayı.
Nerede oraya peki?
Bize üstüneler durağa geliyordu. Buraya gelmiyorlar. Şimdi bizim bu durak değişti de.